Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Ağustos Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar dün gece saat 23'te SPK'nın bülteni paylaşıldı. Bu bültende 4 şirketin sermaye artırım başvurusu onaylandı. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nin kar payından bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı arkadaşlar. Burada kar payından 1,5 milyar TL'lik bir bedelsiz sermaye artırımı olacak. Mevcut sermaye 500 milyon, yeni sermaye 2 milyar olacak arkadaşlar. Yine Meka Global'in iç kaynaklardan 737 milyon 500 bin TL'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Meka Global'in de mevcut sermayesi 62,5 milyondan 800 milyon TL'ye çıkıyor arkadaşlar. Yine Arsan Tekstil'in iç kaynaklardan 1 milyar 557 milyon TL'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Arsan Tekstil'in de mevcut sermayesi 204 milyon 449 bin TL'den 1 milyar 762 milyon TL'ye çıkacak. Esenboğa Elektriğin de iç kaynaklardan 1 milyar 560 milyon TL'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Esenboğa Elektrik'te de mevcut sermaye 260 milyon, yeni sermaye 1 milyar 820 milyon TL olacak. Yine SPK bülteninde borçlanma aracı başvurusu onaylanan şirketler var. Burada Kapital Gayrimenkul'ün 500 milyon TL nominal ihraç tavanı, satış türü nitelikli yatırımcı. Yine QNB Bank'ın nominal ihraç tavanı 4 milyar ABD doları ve 1 milyar ABD doları. Burada satış türü yurt dışı diye belirtilmiş. Yine QNB Bank'ın 3 milyar TL nominal ihraç tavanı, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı. Yine QNB Bank'ın 50 milyar TL nominal ihraç tavanı, burada satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı diye belirtilmiş. Türk Telekomünikasyon AŞ'nin nominal ihraç tavanı 1 milyar ABD doları, satış türü yurt dışı. Bir de Koç Finansman AŞ nominal ihraç tavanı 650 milyon TL, satış türü de tahsisli nitelikli yatırımcı diye belirtilmiş arkadaşlar. Önce dün yapılan işlemlerle alakalı bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Sonra dün akşam yine açıklanan sizlerle paylaşma fırsatı bulamadığım bilançolar var. Dün akşam çektiğim bir video vardı. 9 yeni bilançoyu sizlerle paylaştım. Video bu sabah yayına girdi arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Geri kalan bilançoları da bu video içerisinde sizlerle paylaşacağım. BIST endeksi dün %0.5 yükseldi. 10.956 puandan kapanış yaptık. Bir yıl sonra arkadaşlar 11.000 puanın üzerini dün ilk kez test etmiş olduk.
Dün BIST 100 endeksinde net para girişi 3 milyar 461 milyon TL oldu. BIST 30 endeksinde net para girişi 3 milyar 597 milyon TL ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi 797 milyon TL oldu. Dün nette en fazla para girişi olan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda net para girişi 1 milyar 133 milyon TL. Akbank'ta 703 milyon. Yapı ve Kredi Bankası'nda 693 milyon TL, Türkiye İş Bankası C hissesinde 585 milyon TL, Pegasus'ta 481 milyon ve Çan 2 Termik'te de 457 milyon TL'lik net para girişi olmuş. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde de Altın Kılıç Gıda net para çıkışı 424 milyon TL, Aselsan'da 338 milyon, Uşak Seramik'te 225 milyon, Bin Yatırımlar Holding'de 191 milyon ve Bin Birleşik Mağazalar'da da net para çıkışı 189 milyon TL oldu. Dün Peker Gayrimenkul hissesi %9.9 yükseldi arkadaşlar ve hisse 6 TL 95 kuruş seviyesinden günü geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden yüklü alım yapıldı bu hissede. Tera Yatırım müşterileri Peker Gayrimenkul hissesinde 40 milyon lot net alım yaptı. Ortalama alımın maliyeti 6 TL 94 kuruş oldu. Peker Gayrimenkul hissesinde gerçekleşen net alımların %80'i Tera Yatırım üzerinden dün yapıldı. Günlük alımların da net karşılığı 278 milyon TL oldu. Bir de Çan 2 Termik'e baktığımızda Çan 2 Termik'te de arkadaşlar Çan 2 Termik dün %5.88 yükseldi ve hisse 2 TL 34 kuruş seviyesinden günü geride bıraktı. BOFA tarafı yüklü alımdaydı bu hissede. Bank of America müşterileri Cante hisse senedinde 77 milyon lot net alım yaptı. Ortalama alışın maliyeti 2 TL 37 kuruş oldu. Çan 2 Termik hisse senedinde gerçekleşen net alımların dün %77'si Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük alımlarında net karşılığı 183 milyon TL oldu. Dün HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 185 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden net en fazla alınanlarda Türk Hava Yolları birinci sırada, net alış 464 milyon TL oldu. MLP Sağlık'ta net alış 23 milyon, Tüpraş'ta 16 milyon TL, TAV Havalimanları'nda 12.9 milyon ve İş Yatırım Menkul Değerler AŞ'de de net alış 9.9 milyon TL oldu.
İş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri 1 milyar 8 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda da Tüpraş birinci sırada, Tüpraş'ta net alış 95 milyon TL oldu. Erdemir Ereğli'de 85 milyon TL, Türkiye Vakıflar Bankası'nda 82 milyon, Migros'ta 62 milyon ve Aselsan'da net alış 51 milyon TL oldu. BOFA tarafında net en fazla alınan hisseleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bu videoda da BOFA üzerinden nette en fazla satılanları paylaşacağım. Bank of America müşterileri 348 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla satılanlarda Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda net satış 988 milyon TL oldu. Tüpraş'ta 335 milyon TL, Aselsan'da 314 milyon, BİM Birleşik Mağazalar'da 290 milyon TL ve Türkiye Garanti Bankası'nda da net satış 195 milyon TL oldu. Dün en fazla yükselen hisselerde İz Yatırım Holding %10 yükseldi. Yine Avrasya Gayrimenkul %10 yükseldi. Bin Yatırımlar Holding %9.9, QNB Bank yine %9.9 yükseldi. Emin İş Ambalaj %9.9, Çağdaş Cam, yine Peker Gayrimenkul, İş Girişim Sermayesi, Sümer Varlık Yönetimi, bunlar %9.9 yükselen hisseler. Yine Birlik Mensukat, Beyaz Filo, Nibaş, Niğde Beton Sanayi, Marshall Boya, QNB Finansal Kiralama, Bossa Ticaret, Karsu Tekstil, Tekart İnşaat, Ekiz Kimya, bunlar da %9.9 yükselen hisseler arkadaşlar. Yine Manas Enerji, Tukaş Gıda %9.9 yükseldi. Vera Konsept Gayrimenkul %9.8, Dardanel Önantaş %9.8, Avot Kurutulmuş Gıda %9.7 ve Metro Ticari'de %9.7 yükselmiş arkadaşlar. Dün en fazla düşen hisselerde de Vişne Madencilik %9.9 bu hisse düştü. Pınar Su %9.9 düştü. Derlüks Yatırım Holding %9.9, Emek Elektrik %7.5, İşbir Holding %7.5, Tureks Turizm %7.5 düştü. Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası %5.7, Vakıf Finansal Kiralama %5.5, Yibitaş Yozgat %5 düştü ve Brisa'da %4.8 düştü arkadaşlar. Şimdi dün akşam Intema İnşaat'ın finansalları paylaşıldı. Burada konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım.
Şimdi bu şirket arkadaşlar bu bilançoda 61 milyon net karı var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte 17 milyon zararı vardı. Şimdi 6 aylığa baktığımızda 6 aylıkta 6.9 milyon daha düşük bir net karı var. Çünkü bir önceki bilançoda bu şirket yaklaşık 51 milyon net zarar açıklamıştı. Ondan önceki bilançoda da 80 milyon net zararı vardı. Yani son 3 bilançoya baktığımızda ilk karını bu bilançoda açıkladı arkadaşlar. Şimdi bu bilançoda esas faaliyet karı 89 milyon. 6 aylıkta da esas faaliyet karı 104 milyonmuş. Bu şirketin net borcu 67 milyon TL. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 146 milyon TL. Net borcun FAVÖK oranı 1'in altında. Borçluğu çok fazla gözükmüyor. Öz kaynakları rekor seviyeye ulaşmış. 770 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 670 milyondu. Yani bir bilanço döneminde 100 milyon TL öz kaynağını artırmış. Tam bir yıl önce de öz kaynakları 620 milyonmuş. Bir yılda da öz kaynaklarını 150 milyon TL artırmış. Düşük sermayeli şirketlerden biri, 19 milyon 440 bin TL ödenmiş sermayesi var. Düşük sermaye aslında sermayesine göre karı fena değil. Öz kaynak artışı da güzel. Zaten borçluluk yapısı da düşük gözüküyor. Piyasa değeri defter değeri oranı 5.18'miş arkadaşlar. PDDD'yi 5.18'e düşürmüş. Yani bilançosunda daha iyi net kar açıkladığı zaman var. Mesela ne zaman? 2023'ün ikinci çeyreğinde 105 milyon net karı varmış. O zamandan sonra ilk kez bu kadar yüksek 61 milyon bu bilançoda net kar açıklamış arkadaşlar. Yine tedbir getirilen hisseler var. Manas ve Mepet payları 8 Ağustos 2025 tarihli işlemlerden seans başından 5 Eylül 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paketi tedbiriyle işlem görecekmiş. Yine dün akşam Temapol Polimer'in finansalları açıklandı. Burada da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada arkadaşlar 2025 6 ayda bu şirketin net karı 10 milyon net karı var. Düşük bir net karı var. Sermayesi de düşük. Ödenmiş sermayesi bu şirketin 14 milyon 175 bin TL. Bir önceki yıl 2024 6 ayda 27 milyon net karı varmış. Şimdi 2025 6 ayda esas faaliyet karı 31 milyon. 2024 6 ayda da esas faaliyet karı 6.6 milyonmuş. Çeyreklik bazda 2.8 milyon düşük bir net karı var. Bu şirket bir önceki bilançoda da 7.6 milyon net kar. Ondan önceki bilançoda 7.5 milyon net kar. Şimdi bu karlara göre net borcu biraz fazla arkadaşlar. Net borcu 755 milyon TL. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı da 179 milyon TL. Kar da 2.8 milyon çeyreklik bazda. Borçluk yapısı biraz fazla gözüküyor. Toplam borcu 1 milyar 281 milyon. Net borcu da 755 milyon.
Borçluluk yapısı biraz fazla. Net borcu bu zamana kadarki en yüksek rakam. Öz kaynakları 800 milyon. Yine öz kaynakları rekor seviyede, bu zamana kadarki en yüksek seviye. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 753 milyon. Tam bir yıl önce de öz kaynakları 571 milyonmuş. Şu anda 800 milyon öz kaynağı var. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.59. Fiyat kazanç oranı da 66 arkadaşlar. FK'sı 66. Son 4 bilançoya baktığımızda yılda 19 milyon net karı var. Düşük bir net karı var. Yine tedbir getirilen hisselerde hedef girişim sermayesi payları 8 Ağustos 2025 tarihli işlemlerden seans başından 5 Eylül 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Yine Yayla Agro Gıda finansallarını açıkladı. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Yayla Agro Gıda'da bu bilançoda 103 milyon net zarar var. 2024 ikinci çeyrekte ise 318 milyon net karı vardı. 6 aylığa baktığımızda 2025 6 ayda 890 milyon net karı var. 2024 6 ayda da 874 milyon net karı vardı. Yayla Agro Gıda arkadaşlar bir önceki bilançoda 979 milyon net kar açıklamıştı. Bu bilançoda ise 103 milyon net zarar var. Esas faaliyet karı ise 256 milyon. Yani esas faaliyette kar var. Burada finansman gideri varmış. 755 milyon TL'lik bir finansman gideri var. Net parasal pozisyon kaybı 374 milyon TL. Çeyreklik bazda 103 milyon net zarar var. 6 aylıktaki esas faaliyet karı da 841 milyonmuş. Borçluluk yapısı biraz yüksek bu şirketin. Net borcu 7.4 milyar net borcu var. Ve yıllıkta da 847 milyonluk FAVÖK var. Net borç FAVÖK oranı oldukça yüksek arkadaşlar. Borçluluk yapısı biraz fazla gözüküyor. Öz kaynakları 11.2 milyar. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 10.8 milyardı. Yani 460 milyon bir bilanço döneminde öz kaynağını artırmış. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 1 milyar 86 milyon TL. Öz kaynakları bu zamana kadarki en yüksek rakam, rekor arkadaşlar. Bir önceki yıl, yani bir yıl önce 7,5 milyarmış öz kaynakları. Şu anda 11.2 milyar olmuş. Öz kaynak artışı güzel. Bundan dolayı PDDD'yi, yani piyasa değeri defter değeri oranını 1.07'ye düşürmüş. Fiyat kazanç oranı da 11.2. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 1 milyar 80 milyon net karı var. Yani bu şirketin en iyi net kar açıkladığı zaman 2023'ün ikinci çeyreği arkadaşlar 1 milyar 487 milyon net karı var. O günden sonra, o bilançodan sonra en yüksek net karını 2025 birinci çeyrekte açıklamış. 979 milyonda 2025 birinci çeyrekte net karı var. Bu bilançoda ise 103 milyon net zararı var. Yine Çemtaş Çelik Makina finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Çemtaş'ta da arkadaşlar 179 milyon net kar var. Bu şirkette şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu bilanço öncesi geçmişteki 4 bilançoda zarar vardı. Yani son 5 bilançonun ilk net karını bu bilançoda açıkladı. 179 milyon net kar var. Bir önceki bilançoda 154 milyon net zarar vardı. Ondan önce 11 milyon net zarar, ondan önce 45 milyon net zarar, ondan önce de 60 milyon net zarar vardı. Bu bilançoda 179 milyon net karı var. Bu bilançoda esas faaliyet karı da 237 milyon TL oldu. 2024 ikinci çeyrekte net zarar 60 milyondu. Şimdi 2025 6 aylığa baktığımızda 6 aylıkta 15 milyon net kar var. 6 aylıktaki esas faaliyet karı da 323 milyon TL oldu. Bu şirketin de geçmişte daha iyi net kar açıkladığı zamanlar var. Mesela 2022'nin ikinci çeyreğinde 270 milyon net kar. Yine 2022'nin 3. çeyreğinde 259 milyon net kar açıklamış. Yani son 5 bilançoya baktığımızda ilk kar bu bilançoda olduğu için olumlu arkadaşlar ve şirket net nakit pozisyonunda, net nakit pozisyonu 418 milyon TL. Yani borçluluk yapısında da sıkıntı gözükmüyor. Öz kaynakları 5.9 milyar oldu. Ama öz kaynakları 2024'ün sonunda 6 milyardı. Şu anda 5.9 milyar öz kaynağı var. Ödenmiş sermayesi 500 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.01 arkadaşlar. PDDD oranı 1.01. Şirket Çemtaş Çelik Makina. Yine E-Data Teknoloji finansallarını açıkladı. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. E-Data'nın net karı oldukça düşük arkadaşlar. Bu bilançoda 172.000 TL net karı var. 6 aylıkta da 857.000 TL net karı var. 2024 ikinci çeyrekte 66 milyon net karı vardı. 2024 yılı ilk 6 ayda da 29 milyon net karı vardı. Bu bilançoda esas faaliyet karı 50 milyon TL. 50 milyon esas faaliyet karı var ama net parasal pozisyon kaybı varmış 51.9 milyon TL. Sürdürülen faaliyetler vergi gideri 5.4 milyon ve çeyreklik bazda 172 bin TL oldukça düşük bir net karı var. Bu şirketin bundan önceki bilançoda da 650 bin TL yine düşük bir net karı vardı. Ondan önceki bilançoda 29 milyon net zarar. Ondan önceki bilançoda da 54 milyon net zarar vardı.
Yani son 4 bilançoya baktığımızda ikisinde zarar var. Son 2 bilançoda da çok düşük bir net karı var. Net nakit pozisyonda 4,5 milyon TL. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 402 milyon TL. Öz kaynakları 807 milyon oldu. Bundan önceki bilançoda öz kaynakları 761 milyondu. Şu anda 807 milyon öz kaynağı var. Yani bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesi arkadaşlar. Tam bir yıl önce de öz kaynakları 671 milyondu. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.79 arkadaşlar. PDDD oranı 2.79. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 88 milyon net zararı var arkadaşlar. 88 milyon net zararı var. Yine Kütahya Şeker finansallarını açıkladı. Kütahya Şeker'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Kütahya Şeker'in de net karı düşük arkadaşlar. 10 milyon net karı var. Bir önceki yıl 2024 ikinci çeyrekte 57 milyon net karı vardı. Bir önceki bilançoda da 7 milyon net karı vardı. 6 aylıkta da 18 milyon net kar var. Esas faaliyette zarar var. 9,5 milyon esas faaliyette zarar var bu bilançoda. 6 aylıkta da esas faaliyet zararı 59 milyon. Kütahya Şeker de net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 870 milyon. Ödenmiş sermayesi 46 milyon TL. Öz kaynakları 5 milyar, 5,5 milyar öz kaynağı var. Bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesi. Bir önceki bilançoda 5 milyar 179 milyon öz kaynağı vardı. Tam bir yıl önce de 3 milyar 697 milyon öz kaynağı vardı. Şu anda 5 milyar 499 milyon öz kaynağı var. Piyasa değeri defter değeri oranını bu öz kaynak artışıyla beraber 0.59'a düşürmüş. Fiyat kazanç oranı da 12.16 arkadaşlar. FK'sı 12.16. Şimdi yıllıkta zarar açıklayan şirketlerin FK'larını sizlerle paylaşamıyorum arkadaşlar. Bundan dolayı bazı şirketlerin sadece piyasa değeri, defter değeri oranlarını paylaşıyorum. Bu şirketin PDDD'si 0.59, FK'sı 12.16. Son bir yıldaki net karı, yani son 4 bilançoya baktığımızda net karı 267 milyon TL arkadaşlar. Yine Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirket dün arkadaşlar 60 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Türkiye Vakıflar Bankası finansallarını açıkladı. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Vakıflar Bankası 10 milyar net karı var arkadaşlar. Bu bilançoda 10 milyar net karı var ama bir önceki bilançoda Vakıflar Bankası'nın 20 milyar net karı vardı. Ondan önce de 13 milyar net karı vardı. Daha da geriye gidersek 2024'ün birinci çeyreğinde 12 milyar net karı vardı. Bu bilançoda 10 milyar net karı var.
Bankanın öz sermayesi rekor seviyede arkadaşlar. 246 milyar öz sermayesi var. Bir önceki bilançoda 232 milyardı bu rakam. Tam bir yıl önce de bu rakam 191 milyardı. Şu anda 246 milyar öz sermayesi var. Banka bilançoları birbirlerine çok benziyor arkadaşlar. Çünkü net kar harici çoğu rakam rekor. Öz sermayesi rekor. Yine mevduatları rekor. 2 trilyon 924 milyar mevduat rakamına ulaşmış. Bir önceki bilançoda bu rakam 2 trilyon 632 milyardı. Yine kredileri rekor. Kredi rakamı 2 trilyon 419 milyar. Bir önceki bilançoda bu rakam 2 trilyon 213 milyardı. Yine net ücret ve komisyon gelirleri rekor. 17 milyar 345 milyon net ücret ve komisyon geliri var. Bir önceki bilançoda bu rakam 15 milyar 370 milyondu. Net faiz geliri sadece rekor değil. 27.9 milyar net faiz geliri var. Şimdi 2024'ün son çeyreğinde net faiz geliri 42.8 milyardı. Yine 2022'nin son çeyreğinde bu rakam 34 milyardı. Net faiz geliri 27.9 milyar. Şimdi ödenmiş sermayesi Vakıflar Bankası'nın 9 milyar 9 milyar 915 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.17. Fiyat kazanç oranı da 5.63 arkadaşlar. Yine Ebebek mağazacılık finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Ebebek de arkadaşlar 2025 6 ayda 67 milyon net zarar var. 2024 6 ayda 125 milyon net karı vardı. 6 aydaki esas faaliyet karı 6.7 milyon. 2024 6 ayda esas faaliyet zararı 208 milyonmuş. Şimdi bu şirket arkadaşlar zarar açıkladı. Yani son 3 bilançodur zarar açıklıyor. Bu çeyrekte 21 milyon net zararı var. Bundan önceki bilançoda 46 milyon net zararı vardı. Ondan önceki bilançoda da 77 milyon net zararı vardı. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 76 milyon net zararı var. Net borcu da 966 milyon net borcu var. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 2.6 milyar. Aslında FAVÖK'e göre borçluluk yapısı fazla gözükmüyor ama kar yok arkadaşlar, kar yok. Öz kaynakları 4.2 milyar. Yine 2024 sonunda 4 milyar 263 milyonmuş öz kaynakları. Şu anda 4 milyar 217 milyon öz kaynağı var. Yani hala 2024 sonundaki öz kaynak seviyesini yakalamamış. Ödenmiş sermayesi 160 milyon. Piyasa değeri defter değeri oranı da 1.89 arkadaşlar. PDDD oranı 1.89.
Yani bu şirketin en iyi net kar açıkladığı zaman 2023'ün 3. çeyreği. O zaman 437 milyon net karı varmış. Şu anda son 3 bilançodur zarar açıklıyor. Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirkette arkadaşlar dün 100 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Global Menkul Değerler finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamı sizlerle paylaşacağım. 18.9 milyon net zararı var. 2024 ikinci çeyrekte 56 milyon net kar vardı. 2025 6 ayda da 17 milyon net zarar var. Esas faaliyette bu bilançoda 28 milyon net kar var. 6 ayda da esas faaliyette 103 milyon net kar var. Burada yine finansman gideri var 41 milyon TL. Net parasal pozisyon kaybı bu bilançoda 31 milyon. Ve çeyreklik bazda da 18.9 milyon net zarar var. Yine Öz Yaşar Tel arkadaşlar finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. Bu şirkette finansallarını 12 Ağustos 2025 tarihinde KAP'ta açıklamayı planlıyormuş. Şimdi olumsuz bir haber akışı da şöyle arkadaşlar. İsrail Gazze'yi işgal planını onaylamışlar. Yani oradan gelecek haberler nasıl şekillendirecek piyasayı bakalım arkadaşlar ama yani günün olumsuz haberini bu diyebilirim şu aşamada sizlere. Yoksa Rusya tarafından olumlu haberler geliyor. Putin'le ABD Başkanı Trump'ın görüşmesi gündemde. Görüşme olacaksa demek ki bir anlaşma var arkadaşlar. Şimdi bir de hisse değerlendirmelerini sizlerle paylaşayım. Hedef fiyatlar var. Atlamayalım da bunları. Kuveyt Türk Yatırım Ebebek için hedef fiyatı 63 TL'den 67 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Goodyear için hedef fiyatı 21 TL. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 45 TL. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Büyük ihtimalle gün içerisinde hedef fiyat paylaşan kurum sayısı artacak arkadaşlar. Marbaş Menkul Aksa Enerji için hedef fiyatı 64 TL 30 kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine İş Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 37 TL'den 43 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Marbaş Menkul Oyak Çimento için hedef fiyatı 28 TL 30 kuruştan 29 TL 52 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de tut olarak korumuş. Yine Kuveyt Türk Yatırım Ebebek için hedef fiyatı 63 TL'den 67 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Alfa Solar Enerji ile alakalı güzel bir haber dün akşam sizlerle paylaşmıştım. Alfa Solar yurt içinde bir müşterisinden 38,5 milyon dolar tutarında sipariş almış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Trump Ukrayna'daki savaşı sonlandırması için Rusya'ya verdiği süre bugün doluyormuş arkadaşlar. Ama Dediğim gibi Rusya ABD tarafında görüşmeyle alakalı olumlu haberler var. Bu sürede bugün doluyormuş. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.